3 ayda tıp fakültesi kazanılır mı? Vallahi bilmiyoruz, bakacağız. Peki 3 ayda tıp fakültesini kazanmak için hangi konuları bitirmek gerek? Ona da bakacağız. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gözlüklü Koç. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bakın bugün kim vardır kim? Aziz geldi arkadaşlar. Aziz. Aziz'cim hoş geldin.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Aziz Selahattin Çavdır. YKS 2020'de Celal Bayar Üniversitesi Tıp Fakültesini kazandım.
Hoş geldin Aziz'cim.
Evet hocam. Hoş bulduk.
Öncelikle nasılsın?
Çok iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Senin sayende daha da enerjiyiz arkadaşlar. Neden? Bugün tıpı konuşuyoruz. Tıpı dediniz, tıp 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 gelecek mi? Alın geldi. Bu videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Ayrıca Aziz Selahattin Çavdır'ın, yani benim kıymetli Aziz kardeşimin de kanalı var. Aşağıdaki açıklamalar bölümünden hem Aziz'in YouTube hesabına ulaşabilir ve Instagram hesabına ulaşabilirsiniz. Aşağıda linklerini bıraktım. İnşallah Aziz'e de destek olunuz.
Şimdiden teşekkürler.
Evet, teşekkür ederiz. Şimdi Aziz'cim, evvela seni tanıdık. Tıp okuyorsun Celal Bayar Üniversitesi'nde. Şimdi senin hikayeni bir dinleyelim. Tıp fakültesini nasıl kazandın, ne süreçlerden geçtin? İşte seninle daha demin bir sohbet yaptık, güzel bir sohbet. Orada dedin ki işte son 3 ayda aslında ben verimli şekilde tıp fakültesini kazanma yolunda bir böyle zirveye yolculuk yaptım.
Evet.
Evvela onu anlat.
Aynen öyle.
Ayrında böyle 3 bölüm ayıralım tıpçıları. Bir de öyle gidelim. Şöyle sohbet havasında güzel bir video olsun inşallah. Buyur.
Şimdi şöyle diyeyim, ben çalışıyordum. Yani çok çalışan biriydim aslında. Ama dediğiniz gibi gerçekten son 3 ayda çok çok planlı bir şekilde, çok çok hani koordineli bir şekilde çalıştığım için son 3 ayım gerçekten hani benim için daha da önemliydi. Tıp fakültesine götüren aylarım da diyebilirim aslında. Çünkü şöyleydi, ben artık hani dedim ki benim planlı bir şekilde gitmem gerekiyor. TYT çözmem gerekiyor, AYT çözmem gerekiyor. Bunların yanında işte konularımı da eksiltmem gerekiyor. Onlardan da test çözmem gerekiyor dedim. Ve oturdum, dedim ki işte eksik konularımı çıkardım. İşte çözebileceğim TYT denemelerini yazdım. AYT denemelerini yazdım. İşte YouTube'da izleyebileceğim hani ders anlatan kanallar var. Onları da yazdım böyle. Dedim bunları işte mesela pazartesi, salı, çarşamba, perşembe yazdım böyle. Alt alta başlıyorum mesela. Ben zaten kendi kanalımda da bahsettim. Her gün paragraf ve problem çözmeye çalışıyordum. Özellikle paragraf için. Çünkü benim Türkçem biraz hani zorlaya zorlaya gidiyordu diyebilirim. Yani çözmeyi pek istemiyordum ama biliyorsunuz ki hedefe gitmek için Türkçe de gerekli, matematik de gerekli, sosyal de, fen de. Dolayısıyla bunları yapmam gerektiği için ben dedim ki her gün paragraf çözeceksin dedim kendime. Sürekli paragraf, paragraf, paragraf. Onu koydum. Dedim ki işte ilk başta şöyle başladım. Bir gün TYT, Ondan sonraki gün AYT, bir gün TYT, ondan sonra gün AYT denemeleri diye de gittim. Sonra işte TYT bitiyor, dinleniyorum. Ondan sonra bakıyorum konu neymiş, o konuyu çalışıyorum. Ondan sonra test. Dinleniyorum, konu, test. Konu soru diye gidiyordum yani kısaca. Ondan sonra işte mesela branşları, vaktim kalırsa branşları da yapıyordum. Bu birinci bir süreçte, ilk 3 ayımda. Sonraki süreçte şöyle oldu artık. Sabah TYT, öğleden sonra AYT vardı. Benim için buydu. Sabah TYT çözüyordum. Yine bir ara, sonra öğleden sonra AYT yapıyordum. Ondan sonra konu soruya tekrar devam ediyordum. Yine branşları da böyle yapıyordum. Zaten şöyle oluyor aslında. Hani ben çöze çöze şunu anladım. Ben şimdi bakıyorum matematik yapamıyor gibi oluyordum TYT'de. Ama çöze çöze artık matematik sorularını öğrenmiş oluyorum. Türkçe'de hızlanmış oluyorum dedim. Hani artık vakit problemini aslında ortadan kaldırıyorum bir bakıma da. Sürekli deneme çözerek taktiğim de belli oluyordu. Ve böylelikle son 3 ayım bana gerçekten hani söyleyeyim mi? Özellikle denemeler yani çok çok önemli. Deneme çözmek gerçekten yani sınava hazırlanmak da o kadar önemli ki. Yani süre kontrolünüz oluyor. Soruları artık hani anlıyorsunuz, hızlanıyorsunuz, çabukluk konuşuyor ve yani yavaş yavaş netleriniz de zaten yükseliyor.
Anladım. Bir de Aziz şöyle bir şey var. Şimdi 3 tane gruba ayrılmış durumda arkadaşlarımız, tıpçı arkadaşlarımız. Evvela birincisi sırayla gidelim. Birincisi tıp fakültesini kazanmak isteyen, şimdiye kadar çok düzenli şekilde getirmiş fakat şimdiden sonra acaba sıralamalar nasıl olur?
Hı hı. Evet.
İşte olur mu olmaz mı? Ya akraba ne dedi ya? Netler bu vakitten sonra yükselir mi yükselmez mi? İstediğim yer gelir mi gelmez mi deyip çalışmayı azaltanlar. Bunlar için ne diyebiliriz?
Yani şimdi şöyle diyeyim, hani ben sürekli şunu diyordum, ben kendimle yarışıyordum. Hani bu gerçekten çok önemli. Hani bir önceki sınavda mesela 70 net yaptıysam diğer sınavda 75 net yapmaya çalışıyordum. Ve kalkıp da mesela hani 70-75 de şöyle, hani Türkçeden bir hedefim var 30 üstü. Yani kısaca şuna bağlayacağım. İşte şu işte 80 net yapmış, bu 90 net yapmış. Zaten kendinizle yarıştığınız zaman onları da geçmiş oluyorsunuz. Benim düşüncem hep buydu. Dolayısıyla ne milletin dediğine pek de hani şey yaptım. Hani bana pozitif etkilemesini istedim. Yani negatiflerden istemedim hiçbir şekilde. Çünkü benim performansımı yukarı çıkarmam gerekiyordu. Aşağı itmem değil, aşağı inmem değil yani. Dolayısıyla ona göre hani söylenenleri gerek kulak ardı etsinler gerçekten. Hani gerek pozitif şeyleri kendi nasıl desem inançlarını arttırarak devam etsinler ama negatifleri almasınlar bence. Tamam deyip geçiştirebilirler. Çünkü bu süreç gerçekten motivasyon işi, psikoloji işi. Psikolojinizi yüksek, motivasyonunuzu yüksek tutmanız gerekiyor. Bu zamana kadar çalışmış biri zaten çalışıyor ve birikimi vardır. Ya bu saatten sonra hani bırakayım mı bırakmayayım mı yok. Zaten sen gelmişsin, biriktirmişsin, yapacaksın, olacak. Sadece inanman gerekiyor. Düzenli, planlı çalışmayla, denemelerle birlikte kesinlikle olur yani. İnancını kaybetmesin. Tıp fakültesinde kazanmayı istiyorsa dediğim gibi düzenli çalışsın ve inansın. Yani ben tıp fakültesine gireceğim desin. Hiçbir şekilde yani umutsuzluğa kapılmasın diyeyim ben size. Ha ben şunu da ekleyeyim.
Aynen öyle.
Kendi kanalımda da şöyle bir videoda da bahsettim. Motivasyonumu nasıl koruduğumdan. Kısaca burada da bahsedeyim isterseniz.
Ben tıp fakültesini istediğim için hani zaman zaman hani öğrenciydik, öğrenciyiz, hala öğrenciyiz mesela. Motivasyonumuz kayboluyor. Ve ben şunu yapıyordum. Doktorlar dizisi jenerik müziğini dinliyordum. Gaza geliyordum. İşte kendimi hayal ediyorum. Doktor olunca ne oluyor falan. İşte millet geliyor mesela soru soruyor. Hocam nasıl? İşte şu hastada şöyle var falan diye. Kendimi böyle hayal edip gaza geliyordum mesela. Bu beni gerçekten pozitif etkiliyordu. Yani tıp fakültesi isteyenlere bir önerim de mesela bu olabilir. <laughs> Hani motivasyonunu artırarak yoluna devam etsin diyeyim ben sadece.
Anladım. Teşekkür ederim Aziz.
Önemli değil.
Şimdi ikinci olarak şöyle bir kesim var. Bunlar da tıp fakültesine şu ana kadar çalışmış, hazırlanmış fakat beyindeki bilgiler öyle dağılmış ki şu ana kadar, mesela diyelim işte oyun oynamış adam veya ailevi problemler olmuş. Yani bilgiler dağılmış.
Hı hı.
İşte son 3 ayda bunu toplayabilir miyim?
Evet.
Toplayamaz mıyım? Olur mu olmaz mı ya? Takılan bir kesim var. Bunlar için önerin nedir?
Yani şimdi şöyle diyeyim hani bu kesim için hani arkadaşlarım da var mesela çalışmayanlar da oluyor hani bakıyorsun son bir yılda da kazanıyor. O yüzden hani şimdi oyun oynamak biliyorsunuz ki hani sürekli ders çalışsak da hani bir artık hani nasıl desem deşarj olmamız gerekiyor bir yerde de hani vakit ayırmamız gerekiyor. Dolayısıyla hani oyun oynamış hani bilgisi dağılmış olabilir ama yine sistemli bir şekilde olduğu zaman onları artık biz ne yapıyoruz aslında gruplandırıyoruz. İşte şu bilgi şuraya ait, bu bilgi buraya ait. Hani artık onu yapabilir. Ama tabii ki ailevi problemi olduysa da dediğin gibi şimdi şöyle bir durum var. Yani sınavının önemli olduğunu, çok büyük bir problem değilse diyeyim ben sana. Hani odaklansın, odaklanmaya çalışsın. Yani istediği yere bilirsin.
Yani son 3 ayda bu süreç toplanabilir.
Kesinlikle toplanabilir. Yani sadece gerekli olan ne dediğim gibi hani motivasyon, psikolojinin yüksek olması ve düzenli, planlı, programlı çözmek. Hani eşit ağırlık için de geçerli, sayısal için de geçerli bu. Dediğim gibi hani düzenli, planlı çalışmak.
Anladım. Ve Aziz, son bölüme geliyoruz. Şimdiye kadar hiç çalışmamış arkadaşlar ve tıp istiyorlar 3 ayda.
Evet. Evet, buna şöyle diyeyim ben size. Böyle bir arkadaşlarımdan vardı yani gerçekten hani böyle bir örnek. Diyorsunuz hani nasıl ya nasıl oldu falan diye bildiğim arkadaşlarım var. Gerçek söylüyorum. Hani çalışmamış çalışmamış son 3 ay, son 4 ay, son 5 ayda yani olabilir. Hatta son sene çalışanlar da var. Hani sen de biliyorsundur gerçekten. Hani 11. sınıfa kadar gelmiş. 12. sınıfın yazında bir başlamış tıp fakültesi ya da işte hukuk fakültesi kazananlar var. Yani bunlar oluyorsa son 3 ay, son 4 ayda ben neden olmasın diyorum sadece, anladınız mı?
Tabii.
Hani yine TYT'de zaten TYT'de belli konular var. Hani paragraf geçmişi varsa yapabilir. Dil bilgisi zaten hani artık hani konuşa konuşa da halledilebiliyor. Matematik hız işi hızlanabilir gerçekten, sürekli deneme çözerek yapılabilir. Sosyalde konular aynı. Belli bir konulardan çıkıyorlar genelde zaten. Onlara göz attığımız zaman yine yapılabilir. Yani kısaca çok uzatmayayım ben istersen. Hani yapılabilir. Son 3 ay, son 4 ayda hedefleri neyse planlı ve düzenli çalışmayla, psikoloji motivasyon sürekli tekrar ediyorum ama gerçekten bunlar çok önemli.
Bu kadar söyleyeyim. Kazanabilir yani. Öyle söyleyeyim kısaca.
Neden olmasın? Neden olmasın?
Neden olmasın? Aynen. <laughs> Klasik lafımız olsun. Neden olmasın? <laughs>
Şimdi bizim <laughs> aynen neden olmasın? Bu bizim yeni <laughs> arkadaşlar sloganımız, aşağı yazın. Neden olmasın efendim? Şimdi Aziz, bir de şöyle bir şey var.
Evet, hashtag neden olmasın diye başladı.
Hashtag neden olmasın? <laughs>
<laughs>
Olur mu olur ya. Bakarsın valla. Olur ya, niye olmasın yani?
Vallahi oluverir.
Ümitsizliğin sürüyor. Aynen öyle. Şimdi Aziz, bir de şöyle bir şey var. Ben de 2 ayda sınav sürecini kazanmış bir insanım. Geçenlerde de Halime diye bir arkadaşımız geldi kanala.
Hı hı.
O da 2 ayda hukuk fakültesini kazanmış biri. Şimdi süreç olarak sen de aynı süreci geçirmiş bir insansın. Yani süreç olarak hepimizin hayatına baktığımızda şu var. Ne kadar ümitsizlik de olsa, yani yetişir ya da yetişmez.
Evet.
Bizim için önemli değil. Biz elimizden geleni son dakikaya kadar yapacağız.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle.
2, her zaman beyni zafere odaklamak lazım. Yani ümitsizlikler her zaman olacak. En basitinden çarşıya gittik. Mesela pazardan sebze meyve aldık, eve getirdik. Yemek yapacağız. Fakat içinden çürükler çıkabilir. Ya çürükler çıktı. Ah, bugün yemek yemeyeceğim ben. Diyebilir miyiz?
Evet, öyle demiyoruz, evet.
Aslında demiyoruz. Hayatta da arkadan işte nereden bileyim balkonun olur, oradan çocuk sesi gelecek.
Evet, demiyoruz.
İşte yan duvardan biri çivi çakacak. Dışarıda egzoz sesi gelecek.
Evet, evet, evet.
Ailevi problemler olacak.
Evet.
İmkan olmayacak, kitap olmayacak. Ama ne olursa olsun her zaman yeni bir gün doğmuşsa yeni bir umut vardır.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ben böyle görüyorum çünkü hepimizin hakikaten süreci aynı. Yani ümitsizliğe kapılmıyoruz. Elimizde ne varsa onu toplayıp bir şey yapmaya çalışıyoruz. Daha deminki pazar örneğinde verdiğimiz gibi 2-3 tane ya da 10 tane domates aldık. 9 tanesi çürük, bir tanesi değil. Ama şu an bizim bir tane yemek yapma şansımız var. Halen var.
Evet, evet. Doğru diyorsunuz.
Önemli olan küsmeyip aynen.
Gerçekten hani buna odaklanmamız gerekiyor. Ne olursa olsun.
Ne olursa olsun o yemeği yapmaya odaklanmak gerekiyor arkadaşlar.
Aynen öyle.
Ve şunu da unutmayın. Ben Aziz'den de tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Yani onun hayat sürecinde de şu var. Ne yaparsa yapsın. Mesela diyor bak, neden olmasın? Adam çalışmamış çalışmamış sona olmuş. Ama orada da Aziz şunu diyor. Aziz aynısını ben de uyguladım. Mesela bir konudan 2018'de bir soru gelmiş. 2019'da 2020'de. Artık rutin haline gelmiş. O konu gelip duruyor. Abi o konudan gelecek yani soru.
Evet.
Oraya çalış yani bir zahmet. Ama bir konudan 5-10 yıldır soru gelmiyor. Yani buradan gelme ihtimali çok çok düşük.
Aynen öyle. O yüzden zaten hani deneme analizi, hani sınav analizi diye de bir şey var gerçekten. Hani ona baktığın zaman ben mesela şöyle girdiğimde mesela YKS 2020'ye hani özellikle matematikte mesela bakıyorum TYT matematikte yani hiç şaşırtmadı sorular. Çünkü neden? Adam yani 2018'de de aynı sorular gelmiş. 2019'da da aynı tip. 2020'de de şaşırtmadılar gerçekten. Aynıydı. Yani gerçekten hani önceki sınavlar olacak sınavların hani rehberidir derler ya. Gerçekten öyle bir şey var. Hani bakıp deneme analizleriyle de zaten olacak. Sınavlara da baktığımız zaman aynı sorular çıkacaktır. Yani zaten matematikte şöyle bir durum da var. Bunu bilgi vereyim. Hani ilk 10 soru hızlanma sorusu zaten hani genelde tabii ki değişiyor olabilir ama ilk 10 soru genelde hızlanma sorusu oluyor ve kendinize özgüveniniz geliyor aslında. Hani yapabiliyormuşum falan ya nasıl oluyor falan diyorsunuz. Sonrasında zaten hani bu özgüven kazanıldığı zaman inancın artıyor artık ve tık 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 yapıyorsun yani.
Peki Aziz, bir de şöyle bir sorun var. Şimdi gençler muhtemel bunu izlerken diyecek ya hoca tamam çağırmış tıpçıyı da arkadaş matematik nasıl halledilecek ya, biz bunu halledemedik, bunu sormadı demesinler. Sen bir de matematik nasıl halledilir?
Evet.
TYT, AYT bunu anlat bize.
Tamam. TYT matematik şöyle. TYT matematikte zaten bir önce şöyle bir durum var. Temel önemli zaten ama konu bence TYT matematikte pek konu yok yani açıkçası. Soru çözerek kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Soru bankalarından da gidiliyor. Ama tabii ki burada en önemlisi dediğim gibi hani TYT genel denemeler bir de TYT matematik branş denemeleri çok önemli. Bunları çöze çöze hızlanıyoruz. Yani burada önemli kilit nokta bence TYT matematikte kesinlikle deneme çözmek ve soru bankası üzerinden gitmek. Ama denemeyi tabii ki arttırırsak bizim için daha da avantajlı olacak. TYT'yi hallettik. Şimdi bir de AYT'ye gelelim isterseniz. AYT matematikte şu. Konuyu bilmek gerekiyor AYT matematikte. Gerçekten hani şimdi şöyle de diyebilirler. İşte senin girdiğin yılda işte türev yoktu, işte integral yoktu ama şöyle de bir durum var. Biz bu konuları gördük. Hani çıkmadı ama biz bu konuları gördük sonuçta. Bunlara baktığımız zaman hani logaritma olsun, diziler olsun. Hani konuyu bilince zaten onların bir formülleri var. Konuların hani gidişatı var. Onları biliyorsun. Sorun üzerinde uygulayınca çıkıyor. Yani kısaca AYT matematiği bilip soru bankası çok çözmek gerekiyor. Artı bir de tabii ki neydi yine bizim kilidimiz? Yine AYT matematik ve AYT genel denemesi çözerek işi halletmek gerçekten. Yani denemelere çok önem vermemiz gerekiyor. Çünkü denemeler gerçekten hani süre kontrolü açısından yani bizim için çok çok önemli gerçekten. Yani o çok çok önemli. Sınava girecek öğrenciler de mesela diyor ya hani sürem yetişmedi, şunu yapmadı. Yani ne kadar çok deneme çözersek süre kontrolümüz o kadar çok iyi olur ki artık zaten süreyi de problem etmeyebiliriz bence.
Müthişti Aziz. Bak. Şimdi beni öyle bir gaza getirdin ki şimdi tıp fakültesi çalışmaya başlayacağım, az kaldı. <laughs>
<laughs>
Valla az kaldı bak başlayacağım ha. Yanına geleceğim ondan sonra.
<laughs> Evet, bekleriz. Artı bir sağlık çalışanı. <laughs> Sıkıntı olmaz. <laughs> Umarım.
Aynen öyle. Çok çok güzel oldu Aziz. 3 ayda olup olmayacağını tartıştık.
Evet.
Hemen bir de aslında şöyle biz sen anlatmışken ağzına diline sağlık. Çok çok güzel. Bak beni bile motive ettin ya. Şimdi oturup başlayacağım, az kaldı.
<laughs>
Şimdi bir de motive üzerine konuşalım Aziz. Tıpçılarda bir de şöyle bir şey var benim gördüğüm. Artık hani alan zor gibi algılanıyor ama arkadaşlar her alanın kendine göre zorluğu var. Şimdi Aziz sayısal, öyle mi Aziz?
Kesinlikle. Kesinlikle her alanın kendine göre bir zoru. Matematiğin kendine göre bir zoru var. Tıp fakültesinin hani ya bu her şey kendine özel. Öyle söyleyeyim ben size.
Aynen. Ondan dolayı her alanın kendine göre bir zorluğu var. Yani bir kere düştünüz yere ben kalkmayayım demeyeceksiniz. Şu an 3 ay var. Bakın Aziz'in anlattıklarını duydunuz. Bak hashtag neden olmasın ha. Neden olmasın? Neden? Yani bunun önünde bir engel yok şu andan itibaren. Siz ne yapacaksınız? Bizi izleyen kardeşler. Bak Aziz ne dedi? Ben Aziz'den 3 şey çıkardım. 1. Psikolojiyi koruyacaksın. 2. Planlı olacaksın artı paragraf. 3. Bölüm denemeleri müthiş önemli. Her türlü deneme yala yut, çöz.
Evet.
Öyle mi Aziz?
Kesinlikle, kesinlikle öyle, kesinlikle. Yani bunlar gerçekten iyi bir çıkarımlar.
Vallahi.
Yani ben size böyle söyleyeyim. Çok çok önemli.
Aziz çok teşekkür ederim.
Ondan sonra ne diyorduk? Neden olmasın?
Neden olmasın? Hadi bir daha.
Neden olmasın?
Neden olmasın efendim?
<laughs>
<laughs> Ondan dolayı arkadaşlar çalışın. Bak ben her şeyde Aziz derim gençlere.
Aynen öyle.
Başarı bedel ister. Ağlamadan, sızlanmadan, işte ailenle kahvaltıdan örnek veriyorum taviz vermeden, arkadaşınla kahve içmeden, futbol oynamaya gitmeden, bunlardan taviz vermeden zaten başarıyı bekleme.
Ya şöyle de böyle böyle de bağlayalım istersen. Hani geleceğiniz için çok önemli bir sınav. Hani sonuçta mesleğinizi seçeceksiniz. Yani siz o sınava çalışırken de arkadaşlarınız olacak. Hani gittiğiniz zaman da arkadaşlarınız olacak ama sizin o sınavı çalışıp geleceğinize adım atıp ondan sonra da zaten hani arkadaşlarınızla buluşabilirsiniz. Sosyal aktivite yapabilirsiniz. Hani bunlardan geri kalmayacaksınız. Siz geleceğe kendiniz için hazırlanıyorsunuz zaten. En önemli hedef bu. O yüzden hani hiçbir şekilde ne olursa olsun hani inancınızı kaybetmeyin.
Aynen öyle.
Çalışmanıza devam edin ve diyoruz, yine aynı şekilde diyorum, neden olmasın? Yapabilirsiniz.
Neden olmasın arkadaşlar?
<laughs> Neden olmasın? Yani kesinlikle ya çok çok önemli. Yaparsınız inşallah diyelim. Hani inşallah herkes hedeflerine ulaşır. Ona göre.
Bugün Aziz'i misafir ettik. Çok çok güzel oldu. Aziz çok çok teşekkür ediyorum.
Çok çok önemli değil.
Hepiniz
Gerçekten ben size teşekkür ederim asıl. Siz beni davet etmeseydiniz aslında hani böyle bir güzel bir sohbet etmeyecektik aslında, öyle de söyleyeyim. Asıl ben teşekkür ederim yani gerçekten.
ne demek? Arkadaşlar Aziz'le yeni videolar çekelim mi? Bir, hangi videoları çekelim? Yorumlar kısmında da belirtin. Aziz'e merak ettiğiniz sorular vesaire. Güzel bir video içeriği daha çıkarsa neden olmasın arkadaşlar?
Evet.
Bak dilime pardon, neden olmasın?
<laughs>
Ondan da Aziz'cim bir diyeceğim var mı arkadaşlara?
Hiçbir şey, şöyle diyeyim ben size. Beğendiyseniz, videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup değil mi? Like tuşuna basmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.
Evet, her şey sizin için bitiriyoruz.
Benden böyle diyeyim ben size.
Sloganımızı da bitirelim Aziz. Sloganımızı da bitirelim.
1, 2, 3. <laughs>
Neden olmasın? <laughs>
Neden olmasın? Evet. <laughs>
Evet. Arkadaşlar hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.